Kompaktlığı ve fiyatı ile şaşırtan bir lens. AstrHori on milimetre f sekiz Mark iki ile sahaya çıkıyoruz. Hadi başlayalım. AstrHori on milimetre f sekiz Mark iki objektifin ilk dikkat çeken özelliği inanılmaz kompakt bir dizaynın olması. Yani bu pancake bir lens gerçekten çok küçük ve çok değişik bir dizaynı var. Ben daha önce böyle bir dizayn hiç rastlamadım. Objektife ön kapağı takmak için önce bir filtre takmamız gerekiyor. Yani filtreyi takmadan ön kapağı takamıyoruz. Bu şekilde mühendislik yapılmış bu lense. Takıyorum. elli beş milimetre filtre çapı bu arada. Zaten beraber geliyor. Bunu da takıyorum ve objektif kullanımı hazır bir hale geliyor. Eğer bu filtreyi kullanmazsak önüne hiçbir şekilde kapağını takamıyoruz. Objektif full time manuel çalışan bir objektif. Üzerinde herhangi bir tuş, bir düğme yok. A P S C uyumlu ve fisheye, yani balık gözü diye geçiyor. Özellikle manzara çekimlerinde objektifin fisheye yapısını da kullanarak yaratıcı fotoğraflar ortaya çıkarabilirsiniz. Diyafram değeri sabit f sekiz. Yani bu lensin en keskin olduğu diyafram. Aynı zamanda objektifin tek diyaframı. Bu diyafram düşük ışık koşullarında gerçekten kısıtlayıcı olabilir. Fakat gün ışığında f sekiz diyafram gayet iyi sonuçlar verecektir. Objektifin on milimetre odak uzaklığı sayesinde neredeyse bütün sahneyi kadraja alabiliyoruz. Yani bize yüz seksen derecelik bir görüş açısı sağlıyor. Bu yapı bozulmayı, yani distorsiyonu ve renk sapmasını büyük ölçüde azaltıyor. Ve geldik objektifin en dikkat çekici özelliğine, boyutuna. Lens neredeyse bir lens kapağı kadar küçük ve gerçek anlamda bir pancake lens. Ultra ince ve minimal yapısıyla cebe bile sığabiliyor. Gövdesi tamamen metalden oluşuyor ve eski analog lensleri hatırlatan bir yapısı var. Şimdi gelin bu lensin performansını sahada birkaç test yaparak birlikte görelim. Arkadaşlar şu anda ilk uygulamamız deniz kenarındayız. AstrHori on milimetre f sekiz Mark iki objektifimizi manzara fotoğraflarında güneş ışığında deneyeceğiz. Zaten tek diyafram f sekiz demiştik. Şimdi f sekizde gün ışığı gayet uygun bir senaryo. Buyurun bakalım neler oluyor. İlk önce netlememi kontrol ediyorum. Çünkü tamamen manuel bir objektif, unutmayalım. Netlememizi kontrol ediyoruz. Zaten objektifin otuz santimden sonsuza bir anda düşüyor netleme. Yani çok büyük sıkıntı haline getirmeyin bence bunu. Bunu kullanacaksınız. Çok hızlıca netleme sonsuza geliyor. Bakıyorum netlemem tamam. Lensimizin fisheye özelliği şu anda ben görebiliyorum. Hatta bir tane çekiyorum. Hep beraber bakalım.
Alttan hafif bir bombeli yapıyor ve fişe özelliğini bize gösteriyor. Bunu daha sonraki senaryolarda tekrar tekrar bakacağız. Buradaki anlatmak istediğim şey şu. Bu fişe özelliği çok hızlıca posta düzeltilebiliyor. Bunu kesinlikle sıkıntı haline getirmeyin. Bunu ultra geniş açı olarak da çok fazla kayıp yaşamadan kullanabilirsiniz. Şu andaki senaryomuzda güneş doğrudan bize bakıyor. Objektifin ışığa karşı olan duyarlılığına da bakabiliriz bu arada. Evet, şu anda bir tane alıyorum. Zaten konuşacak bir şey yok. Tek diyaframımız var, f sekiz ve çekiyorum. Şimdi birkaç tane daha alacağım. Biz örneklerde sizinle paylaşacağız bunları. Ufuk çizgisini ortaya alarak bir tane daha çekiyorum. Ufuk çizgisinde hiçbir bozulma yok. Yani tabii arkadaşlar objektif manuel olduğu için sürekli aklınızın bir yerinde bir ayar yapmanız gerekebileceğini bilmeniz gerekiyor. Ben de bununla çalışırken çok rahat çalışamıyorum. Artık sürekli otomatik objektiflere alıştığımız için bunu da dikkate almanızda bence fayda var. Ama onun harici dediğim gibi çok da fazla bir sıkıntısı yok. Şimdi tekrardan dönüyoruz. Bir tane de kararmalar için fotoğraf alacağız. Alıyorum. Fotoğrafıma bakıyorum. Evet, hafif kararmalar var. Yani bu da zaten ultra geniş açı bir objektifte oldukça normal bir sonuç. Köşelerde, yani tabii bunun stopunu şu anda söyleyemem bakmadan ama bir kararma mevcut. Ve son olarak bir de normal bir manzara fotoğrafı çekelim. Bunlar daha çok deneyseldi. Şimdi bizi gerçek hayatta neler bekliyor ona bakalım. Şu anda tekrar kadrajımı yaptım. Fakat tabii benim I S O'mu ve enstantanemi ayarlamam gerekiyor. Çünkü diyaframım sabitti. Bunu defalarca söylüyorum çünkü bu çok önemli bir detay bir objektifte. Evet, şu anda pozometremi ayarladım. Pozlamamı yaptım ve bir tane çekiyorum. Birkaç tane daha alacağım. Birkaç tane de alt açıdan alalım. Bakalım nasıl oluyor. Evet, gördüğüm görüntü gerçekten gayet tatmin edici, gayet güzel. Bu objektifi alacak arkadaşlarım bence göreceğinden memnun kalacaktır. Şimdi bir sonraki uygulamamıza geçiyoruz. Arkadaşlar şu anda uygulamamızın ikinci bölümü olan portre çekimi bölümündeyiz. Neden portre çekmeyi tercih ettik? Bunun sebebi biraz daha kreatif yaklaşmak istedik objektife. Neler yapabiliyor onu görmek istedik. Bunu yaparken de özellikle çizgilerle dolu olan bir voleybol sahasını tercih ettik. Çünkü biz aynı zamanda size çizgilerin dağılımını ve eğilimini, bükülümünü ve daha sonra belki de postta nasıl toplanacağını görmek istedik. Onları da sizinle paylaşmak istedik. Şu anda modelim karşımda. Tamamen konsantreyim. Evet, çekiyorum. Şimdi birkaç tane daha alacağım. Şu anda modelime yaklaşıyorum. Tekrar amacımız biliyorsunuz biraz önce de belirttik, kreatif çalışmak. Acaba ne tip sonuçlar alabiliriz? Bu distorsiyonu biz nasıl avantajımıza çevirebiliriz? Nasıl güzel sonuçlar çıkar? Onun peşindeyiz. Evet, şu anda minimum netleme mesafesi otuz santim objektifin ve ben çok yakınım. Bakıyorum modelime. Suratı bende ve çekiyorum. Birkaç tane daha alıyorum. Modelim bendesin. Doğrudan objektiftesin. Portrede gene çok değişik sonuçlar elde ettik. Bozulmalar var, çok farklı. Fakat bunların hepsini son değerlendirmemizde tekrar gözden geçireceğiz.
Genel olarak yaptığımız uygulamalar ışığında objektifi değerlendirmek gerekirse ilk olarak manzara çektik. Daha sonra modelimizle beraber portre çekimlerinde bulunduk ve çizgilere baktık. Tabii biz manzara çekerken de hem ufuk çizgisine baktık, hem ters ışıktaki performansına baktık, hem de objektifin keskinliğine baktık. Objektifi fiyatını göz önüne almadan değerlendirmemiz mümkün değil. Çünkü çok büyük haksızlık etmiş oluruz. Ama fiyatını göz önüne alırsak objektif f sekiz tek diyafram veriyor bize. Güneş ışığında gayet yeterli, işimizi görecek bir diyafram. Öte yandan fisheye özellikleri ufukta kendini gösteriyor. Fakat ufuğu ortaya aldığımız zaman çok da fazla bir sıkıntı çıkmıyor. Objektifin köşelerinde kararma, yani vinyet dediğimiz olay var. Bunun kaç stop olduğunu tam olarak bakmadan bilemeyiz ama bir vinyet göze çarpıyor. Öte yandan ikinci uygulamamız olan voleybol sahasında portre çekiminde bulunduk. Biz bunu çekerken burada göstermek istediğimiz objektifin kreatif, yani yaratıcı yönünün bize nasıl pozitif olarak döneceğiydi. Biz bunu yaparken modelimizi kullandık, modelimizi netledik, modelimizin suratına girdik veya geniş açı alarak çizgileri ve modeli beraber nasıl çalıştığına baktık. Bu noktada da aslında objektifin ana hatlarını düşünürsek gayet memnun kaldık denebilir. Ama dediğim gibi sadece bir seviyeye kadar konuşuyorum bunu. Objektifin size verdiği şeyler belli ve bu sınırların üstünde çok büyük performanslar beklemezseniz gayet iyi sonuçlar veriyor. Şimdi isterseniz objektifin artılarına ve eksilerine bakalım. Artıları ilk olarak seksen dolar bir fiyatı var ve bu fiyata piyasada böyle bir objektif bulmak gerçekten neredeyse imkansız. İkinci büyük artısı ise on milimetre ultra geniş bakış açısı. Bu da gördüğümüz sahnenin tamamını kadraja almamızı sağlıyor. Bir diğer pozitif nokta ise objektifin kompakt yapısı. Bunu zaten elinize alır almaz hissediyorsunuz ve hissettiğiniz bir şey de objektifin metal yapısı. Fiyatını göz önüne alırsak gerçekten masraftan kaçmamışlar ve metal yapılı gayet sağlam duran bir objektif üretmişler. Objektifin artı yönleri genel olarak bu şekildeydi. Şimdi bir de gelin objektifin eksi yönlerine bakalım. İlk olarak benim yaşadığım sıkıntı manuel netleme olmasıydı. Bu daha evvelden alışık olduğum bir durum ama artık uzun yıllardır sürekli otomatik netleme çalışıyoruz ve dolayısıyla bu objektifi kullanacaksanız sürekli eliniz manuel netlemede olmalı. Benim tavsiyem bu yönde. Çünkü daha sonra posta bakarsınız ve fotoğraflarınız flu çıkmış, gerçekten çok üzülürsünüz. A P S C sensör uyumlu olması da bizi zorlayacak koşullardan bir tanesi. Bunun sebebi zaten f sekiz tek diyaframımız var. Daha fazla diyafram yapma şansımız yok. E bir de A P S C olduğu zaman otomatikman düşük ışıklarda kullanımımız çok kısıtlı oluyor. Neredeyse olmuyor. Bunu da göz önünde almamızda fayda var. Şimdi artıları ve eksileri konuştuk. Tüm değerlendirmeler ışığında AstrHori on milimetre f sekiz Mark iki objektifimiz yeni başlayanlar ve bu konuyla, yani fotoğrafçılıkla ilgili insanlar için bence çok ideal bir lens olabilir. Eğer uygun fiyatlı ve geniş açılı bir lens arıyorsanız ve manuel kullanım da sizin için uygunsa bu objektif sizin için gayet ideal olabilir. Objektif Profesyonellerin tercihi olmayabilir. Fakat konulara kreatif yaklaşmak isteyen, sokak fotoğrafçılığı yapan, hobi olarak amatörce bu işi yapan ve konulara kreatif yaklaşmak isteyen arkadaşlara bu objektifi tavsiye edebiliriz. Bu tarz ürün incelemeleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.